Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir çarpanları ayırma sorusuyla birlikteyiz. Şimdi bu soruda ne yapacağız? İlk önce şurada paydaları eşitlersek arkadaşlar, burayı C ile burayı da B ile genişletmem gerekiyor. Buradan ne gelir? B artı C bölü B çarpı C gelir. Parantezi şu şekilde kapatalım. Çarpı önümüzde ne var? B kare artı C kare eksi A kare var. Bize bunu soruyor. Şimdi B artı C olduğu için burada arkadaşlar benim B artı C'yi ne yapmam lazım? Yalnız bırakmam lazım. Yalnız bırakırsak A'yı diğer tarafa attığımızda B artı C'nin neye eşit olduğunu bulmuş oluruz. Eksi A'ya eşit olduğunu bulmuş oluruz. Ben buraya artık eksi A yazabilirim. Eksi A bölü B çarpı C gelir. Çarpı, bakın burada B kare artı C kare var. B kare artı C kareyi de şurada her iki tarafın parantez karesini alarak elde edebilirim. O zaman her iki tarafın parantez karesini alıyorum. Hatta şöyle şuraya yazalım arkadaşlar. Birincinin karesi B kare artı ikincinin karesi C kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katından 2BC eşittir eksi A'nın karesi artı A kare gelir. Doğru mu? O zaman ben burada B kare artı C kare eksi A kare var. Şu A kareyi eşitliğin sol tarafına yollasam, 2BC'yi de eşitliğin sağına yollasam denklemi elde etmiş oluyoruz. B kare artı C kare eksi A kare eşittir eksi 2BC gelmiş oluyor. Şunu denklemde götürüp yerine yazarsam ne gelmiş oldu? Eksi 2B çarpı C. Parantezi kapatalım çünkü çarpmayla eksi karışmasın birbirine. Bakın payda da B çarpı C var. Payda B çarpı C var. Çarpım durumunda olduğu için sadeleşir. Şu eksiyle bu eksi de birbirini götürür. 2 çarpı A'dan cevabımız ne gelmiş olur? 2A gelmiş olur. Yani cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.